Bir gün bir şehirde yağmurlar aniden kesilir ve gökyüzünden yağmur yerine kek yağmaya başlar. Aslında güzel gibi görünür ama değildir çünkü hiç su bulamazlar. E, su her gün küçük şişelerde kişi başı sınırlı olarak verilir. Gökyüzü hep aynı renktedir. Tarım yasaklanmıştır. E, uzun yıllardır böyledir ve birçok kişi, özellikle çocuklar, e, gökyüzünün gerçek renklerini, yağmuru, tarımı hiç hatırlamazlar. E, tarım yasaklanmıştır. Bir gün bir çocuk bir ayçiçeği tohumunu bir şekilde damla damla sulayarak evinde yetiştirir fakat onu yöneticiler cezalandırırlar. E, bu çocuk sorgulamaya başlar neden böyle diye ve ilginç olaylar gelişir. Ebru Toslak'ın ilk kitabı Yağmurlar Kayıp Şehir gerçekten e, çok hoş bir kurguyla hazırlanmış ve güzel mesajlar olan bir kitap. altmış dört sayfa. İlkokul iki, üç, dört için ideal. Keyifli okumalar diliyorum. Bütün çocuklara da tavsiye ediyorum.